Herkese merhaba. Deniz Akademi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bankacılıkta Veri Yolculuğu serimizin bu bölümünde Ceyda ile birlikte örnekleme yöntemleri ve Stratified Sampling üzerine sohbet edeceğiz. Öncesinde Deniz Akademi YouTube kanalına abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bildirimlerimizi açmayı unutmayın. Ceyda, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sana ilk sorum aslında basit gibi gözüken ama çok da geniş bir soru olacak. Baktığımız zaman örnekleme yöntemlerinde bankanın milyonlarca müşterisi olmasına rağmen niye örnekleme yöntemlerini kullanıyoruz?
Aslında örnekleme bankacılıkta veriyle uğraşan herkesin mutlaka karşılaştığı bir konu. Çünkü elimizdeki veri setleri devasa büyüklükte. Bu sebeple de bu verileri işlerken hem çok zaman alabiliyor hem de çok maliyetli olabiliyor. Örnekleme de aslında verinin içinden temsil edecek daha küçük bir grup seçerek analizleri hem daha hızlı hem daha güvenilir, genellenebilir, ölçeklenebilir hale getiriyor. Aslında bu sebeple önemli diyebiliriz. Aynı zamanda kritik olduğu belli başlı konular da var. Mesela maliyet ve verimlilik konusu. Örneğin bir pazarlama mesajını test etmek istiyorsunuz. Bunu milyonlarca müşteriye göndermeye gerek yok. Burada temsil gücü yüksek bir örnek seçersiniz. Buna A/B test yaparsınız. Düşük maliyetle yüksek doğruluk elde edebilirsiniz. Ya da risk yönetimi kısmı var. Banka milyonlarca müşteriyi inceleyemez. Ama yanlış örnek seçerse de eğer, yanlış örneklem yaparsa da mesela dolandırıcılık riski, kredi riskini gerçekçi bir şekilde yansıtamaz. Örnekleme sayesinde yani modelleri daha hızlı eğitiyoruz ve dengesiz veri setlerini daha iyi yönetebiliyoruz.
Aslında bir örneklem alarak küçük, orta, büyük bu durumuna göre değişmek suretiyle matematiksel bir hesaplamaya göre aldığın örneklem üzerinden genele bir, yani bütünsel bir yaklaşıma doğru ilerliyorsun diyebiliriz yani.
Evet.
Süper. Peki Stratified Sampling nedir?
Stratified Sampling dediğimiz yani tabakalı örnekleme aslında veriyi küçük gruplara ayırarak içinden bu gruplardan düzenli bir oranda örnek çekmektir. Mesela bankacılıkta nasıl gruplar olabilir? Gelir grupları, yaş segmentleri, bölge veya şube gibi tabakalar oluyor. Bunu doğru şekilde, orantılı bir şekilde örneklediğimizde de aslında bu popülasyonun örneklemdeki yapısını korumuş oluyoruz.
Peki dengesiz veri setlerinde bu avantajı ne sağlıyor veya bize nasıl bir avantaj sağlıyor diyeyim?
Şöyle mesela bankacılıkta bazı sınıflar çok küçüktür. Örnek veriyorum, dolandırıcılık işlemleri tüm işlemlerin belki %1'inden daha azdır. Ya da kredi geri ödememe datası da dengesiz bir datadır. Eğer ben rastgele örneklem yaparsam bu nadir olayları örneklemde kaybedebilirim. Ama eğer stratified sampling uygularsam dolandırıcılık işlemlerini de ayrı bir tabaka olarak inceleyebilirim. Böylece modelde bu tüm tabakaların temsil edildiğinden emin olabilirim.
Sen onun tabaka tabaka şeklinde inceleyerekten aslında çalışmanı devamını getiriyorsun.
Evet.
Önemli olan oradaki Stratified Sampling'de de yaptığın şey Bunları parça parça, tabaka tabaka incelemek oluyor diye anlıyorum.
Evet, bu küçük olayların kaybolmamasını sağlıyorum aslında.
Bunu biraz daha bana gerçek bir örnekle anlatabilir misin?
Tabii mesela müşteri memnuniyet anketi yapacağım ve rastgele bir müşteri seçersem çoğunlukla İstanbul gibi büyük şehirlerden gelir. Bu da çok gerçekçi olmaz aslında. Ama eğer stratified sampling uygularsam küçük şehirleri de yüzdelik oranına göre temsil edebilirim. Yani böylece aslında ortaya çıkan sonuç daha adil, güvenilir ya da genellenebilir bir sonuç olur.
Aslında sen rastsal olarak bir kitle seçip bununla ilerlemek yerine daha anlamlı bir şekilde daha eşit dağılıma sahip, o tabakadaki diyeyim daha doğrusu, eşit dağılıma sahip kişileri alarak daha düzgün bir çıktı üretmeye çalışıyorsun.
Evet.
Bir sorum da yapay zeka ile ilgili olacak. Yapay zeka baktığımız zaman her şeyi anlıyor ve öğreniyor. Peki biz neden hala klasik örnekleme yöntemlerinden işte A/B testing olsun, stratified sampling olsun böyle yöntemleri kullanmaya devam ediyoruz?
Evet, yapay zeka çok daha karmaşık modeller kurabiliyor ama modele verdiğimiz veri hala aynı. Dengesiz, eksik veya yanlı. Bu sebeple modeli eğitirken veya valide ederken örneklem hala çok kritik bir konumda rol oynuyor. Mesela veri biliminde çok klasik bir söz vardır. Garbage in, garbage out. Tam olarak da bu aslında. Bir şeyleri tahminleyebilmek aslında onu açıklayabildiğimiz anlamına gelmiyor. Yani nedensellik için de hala örneklem ve deney tasarımları çok önemli bir rol oynuyor.
Peki stratified sampling nasıl yapılıyor aslında? Bize biraz da bundan bahseder misin?
Aslında farklı şekilde yapılma teknikleri var. Örneğin Python'da scikit-learn kütüphanesinde Stratified Shuffle Split veya Train Test Split fonksiyonlarını kullanarak yapabiliyoruz. Veya yine aynı şekilde SQL'de de strata için oransal örnek çekmek mümkündür. Bunu da yine Table Sample ve Partition ile yapabiliyoruz. Ya da SPSS modeller gibi hazır node'lar da bulunuyor bunun için.
Bunların hepsiyle de aslında stratified sampling'i rahatlıkla gerçekleştirebiliyoruz.
Evet.
Senin bir örneğin vardı. İstersen o örneğin üzerinden ilerleyelim.
Tabii ki benim bugünkü örneğim Python'da bir notebook üzerinden gerçekleştireceğiz. Notebook'u adım adım çalıştırarak ve sonuçlarımızı adım adım görerek ilerleyeceğiz. Şu an elimde bir Bank Marketing dataseti var. Bu veri seti bankanın doğrudan pazarlama kampanyalarını, toplanan bilgilerini içeriyor aslında. Amaç da burada bir müşterinin kampanya sonucunda vadeli mevduat ürünü alıp almayacağı. Burada bu vadeli mevduat ürünü deposit kolonuyla temsil ediliyor. Biraz veri setinden bahsedeyim önce. Veri setimde demografik bilgiler kısmı var. Bunlar age, job, marital ve education bilgileri. Daha sonra finansal durum bilgileri var. Balance, housing ve loan bilgilerini içeriyor burası. İletişim bilgilerini tutuyorum. Contact, day, month ve duration bilgileri. Daha sonra kampanya bilgileri, campaign, P-days, previous ve P-outcome var. Ve son olarak hedef değişkenim de burada deposit, yani vadeli mevduat ürünü. Bu dataset aslında gözetimli öğrenme problemleri için klasik bir benchmark ve sınıflandırma algoritmalarında yaygın olarak kullanılıyor. İlk kısmımızdan başlayalım. Burada Pandas'ı veri okuma ve işleme için, scikit-learn'ü train test split fonksiyonunu veriyi train test olarak ayırmak için kullanıyorum.
Daha sonra Matplotlib'i de grafiklerle görselleştirme yapmak için kullanacağız. Bunları import ediyoruz. Şimdi buradaki kısımda ise küçük bir yardımcı fonksiyon tanımlıyorum. Prob fonksiyonu. Bu fonksiyon aslında sadece bir kolaylık, yani bir sütundaki kategorik değerlerin oranlarını, yüzde dağılımlarını hesaplayıp düzenli bir sözlük şeklinde döndürüyor. Bu sayede kodun ilerleyen kısımlarında sürekli value counts yazmam gerekmeyecek aslında. Direkt bu fonksiyonu çağıracağım.
Onu çağırdığın zaman sana o değerlerin dönmesini sağlayacak.
Evet.
Süper.
Daha sonra ikinci fonksiyonuma geliyorum. Bu da küçük ama çok faydalı bir yardımcı fonksiyon yine. Compare prob fonksiyonu. Bu fonksiyonun amacı ise tüm veri kümesindeki sınıf oranlarıyla, yani all, train, test, bu dağılımları yan yana kıyaslamak istiyorum ben. Bunun için kullanıyorum.
Yani tüm datanın içerisinde eğitim datası ve test datasının içerisindeki dağılımları sana otomatik olarak verilmesini sağlıyor.
Evet, çok daha kolay kıyaslamamı sağlıyor. Kodun içinde de görebilirsiniz şu an. Önce prob fonksiyonunu kullanarak her bir küme için normalize edilmiş oranları hesaplıyorum. Sonra da bunları pandas concat ile tek bir tabloda birleştiriyorum. Buradaki gördüğünüz sütun aslında bu iki sütun bize farkları veriyor. Daha sonra yani train setteki oran tüm veriyle ne kadar farklı, test setindeki oran ne kadar sapmış. Bunu gözlemlemek istiyorum bu satırda gördüğünüz gibi. Daha sonrasında ise şu an bir kontrol fonksiyonu ekliyorum. Check Stratify Feasible. Bu fonksiyondaysa Stratified Sampling yapmadan önce her sınıftan test setine en az bir gözlem düşüp düşmeyeceğini kontrol etmek çok önemli. Çünkü scikit-learn'ün train test split fonksiyonu eğer bir sınıfın test setine hiç örnek düşmezse bir hata döndürüyor bize. O yüzden bunu mutlaka kontrol etmem gerekiyor. Yani elimizdeki test oranına göre yeterli olup olmadığını hesaplayacağız. Mesela test size'ı %30 verdim. %30'luk bir test size ayırıyorum burada.
Hı hı.
Buradan da bir sınıftan test setine en az bir tane düşmesi için o sınıfta en az 4 gözlem olması yeterlidir. Yani kodun içinde şu an gördüğünüz gibi min needed 1 bölü test size satırında ben bunu hesaplıyorum tam olarak.
Tamam.
Daha sonra küçük sınıfları tespit ediyor ve bize ya uyarı ya da ok mesajı dönüyor.
Küçük sınıflardan durumunu gözlemleyip sana aslında bir doğru yolda mısın, yanlış yolda mısın onu söylüyor.
Evet, burada mesela az gözlemli bir tabakamız varsa diyelim bazı job deposit kombinasyonlarında bir veya iki kayıt var. Bu fonksiyon bize bu tabaka test seti için çok küçük diye uyarı verecek. Bu özellikle job ve deposit gibi çok tabakalı stratified sampling yaptığımızda çok işe yarıyor. Çünkü o zaman küçük gruplar kolayca test setine düşmeyebiliyor. Kısacası bu hücreyi stratify işlemini yapmadan önce bir sağlık kontrolü gibi düşünebiliriz. Şimdi ise veri setimizi içeri almayla devam ediyoruz.
Amacımızı tekrar hatırlatayım. Bir müşteri kampanya sonucunda vadeli mevduat ürünü alıp almayacağını burada tahmin etmek istiyoruz. Öncelikle bu veriyle çalışmaya başlamadan önce hedef değişkenimizin yani deposit kolonunun dağılımına bakalım. Burada gördüğünüz gibi her bir sınıfın oranını yani yes ve no oranlarını hesaplıyoruz. Ardından da basit bir çubuk grafikle görselleştiriyorum bu kısmı. Bu grafik bize verinin dengesiz mi, dengeli mi olduğunu gösterecek.
Süper.
Şimdi sonucunu inceleyelim bloğu çalıştırdıktan sonra. Evet, hücreyi çalıştırdık ve karşınıza hem oran tablosu hem de çubuk grafik geldi. No oranı yaklaşık %57.6, yes oranı ise %42.4. Yani müşterilerin çoğu kampanya sonucunda vadeli mevduat ürünü almamış. Ama yes oranı da azımsanmayacak düzeyde aslında burada. Şimdi bu tablo bizim için neden önemli diye bakıyoruz. Çünkü ileride veriyi train test olarak ayırırken bu oranı bizim mutlaka korumamız gerekiyor. Eğer rastgele ayırırsak örneğin test setinde yes oranı %30'a düşebilir. Modelimiz de evet sınıfını yeterince öğrenmez. Bu durumda biz aslında yanlış aksiyonlar alabiliriz. Burada görseli de görüyorsunuz. Şimdi diğer bloğumuza geçiyorum. Burada da verimizi train ve test seti olarak bölüyoruz. Bunun en klasik yöntemi olan train test split fonksiyonuyla yapıyorum. Burada dikkat ederseniz stratify none yazıyor. Yani veriyi tamamen rastgele ayırıyoruz. Önce x değişkenini yani bağımsız değişkenleri oluşturuyorum burada. Daha sonra deposit kolonunu ise hedef değişken y olarak ayırıyorum. Sonrasında ise test setini %30 olarak belirledim. Random state'imi verdim. Böylece sonuçlar her seferinde aynı çıkacak. Şimdi bakalım bu rastgele ayırma işleminden sonra train ve test setlerine deposit oranları nasıl değişiyor? Burada çalıştırıyoruz bloğumuzu. Evet, sonuçları inceleyelim. Train setinde no oranı %58 civarında, test setinde ise %56.7'ye düşmüş. Yes oranı da tersine %42'den 43'e yükselmiş. Yani oranlar birbirine yakın olsa da aslında tamamen aynı değil burada.
Çok daha farklı bir şey de çıkabilirdi aslına bakarsın.
Evet ya aslında çok daha farklı çıkabilir. Bizim burada kullandığımız dataset yine çok dengesiz bir dataset değil. Daha dengeli olduğu için şu an yine oranlar çok üzücü çıkmıyor aslında. Grafikte de aslında bu durumu görebilirsiniz. Sol tarafta train setinin dağılımını, sağ tarafta da test setinin dağılımını görüyoruz. Sütun yükseklikleri birbirine benziyor ama birebir aynı değil. Bu random sampling'in doğasında var. Çünkü model sınıf oranlarını korumaya çalışmıyor. Sadece rastgele bölüyor. Bir sonraki adımda da Evet,
Herhangi değerleri çekiyor aslında. Oradan bir değer çekiyor, oradan bir değer çekiyor. Artık şansımıza ne denk gelirse.
aynen korumaya çalıştığı bir şey yok burada.
Bir sonraki adımda da Stratified Sampling yaparak bu farkları ortadan kaldırmayı amaçlayacağız. Evet, şimdi diğer adımımıza gelmiştik. Aynı işlemi Stratified Sampling kullanarak uyguluyoruz. Burada bu uygulamada, yani tabakalı örneklemede veri setini ayırırken her sınıfın oranını korur. Amacımız da bu zaten. Train setinde yes oranı ne kadarsa test setinde de aynı olacak burada. Mesela parametreye dikkat edin. Stratify Y diyorum. Bu şu anlama geliyor. Veriyi ayırırken Y'deki sınıfları temel al. Her iki alt kümede de bu oranları sabit tut diyorum. Yukarıda bir de check stratify feasible fonksiyonunu çalıştırdık. O da bize ok mesajı verdi. Yani her sınıfta test setine yetecek kadar gözlem var. Ve şimdi sonuçları inceliyoruz yine bu blok için. Evet, gördüğünüz gibi ok deposit için stratify uygulanabilir diye bir çıktı aldık. Ve sonuçlarıma bakıyorum. Train test setindeki oranlara baktığımda birebir aynı çıkıyor. No oranı 57.6, yes oranı %42.4. Yani Stratified Sampling veri setinde orijinal dağılımını tamamen korudu. Random Split'te de bu oranlar %58'e %56 düşmüştü. Ama burada fark 0. Bu da şu anlama geliyor aslında. Model eğitiminde ve testinde aynı veri dağılımını görmüş olacak. Dolayısıyla öğrenme süreci aslında daha adil ve daha genellenebilir bir sonuç olacak.
Yani aslında haritadaki ölçeklendirme yapıyorsun sen. Birebir yakınlaştırma veya birebir uzaklaştırma gibi. Daha doğrusu birebir yakınlaştırma gibi oluyor.
Evet, öyle de diyebiliriz.
Aslında her şey yine aynı. Daha içerisinden küçük bir parçayı dışarıya çıkartıyorum.
Evet, şimdi diğer bloğuma geçiyorum. Şimdi artık hem random hem de stratified split sonuçlarını yan yana kıyaslayacağız burada. Bunun için az önce tanımladığımız compare prob fonksiyonunu kullanacağım. Bu fonksiyon 3 şeyi bir arada gösteriyor bana. Tüm veri setindeki oranlar, train setindeki oranlar, bir de test setteki oranları. Ve bunların arasındaki farkları train all ve test all sütunlarında hesaplıyor. İlk tablo random split, ikincisi stratified split için olacak. Şimdi çalıştırıp birlikte farklarını inceleyelim. Evet, çıktımız geldi. Burada ilk tablo random split deposit oran karşılaştırması. Burada aslında şunu görüyoruz. Orijinal veri setindeki 57.6'lık oranı no için, train'de %58, testte %56.7. Fark sütunlarına bakarsak train'de fark 0.004, testte de 0.009. Yani train ve test setleri orijinal dağılımından biraz sapmış.
Hemen altında Stratified Split tablosuna bakalım. Burada aslında her şey birebir aynı.
Birebir aynı geldi.
Farklar sıfır. Tüm oranlar aynı şekilde gelmiş. Bu da aslında bizim amacımızı burada tamamen özetliyor. Grafikte de bunu doğruluyoruz. Sol tarafta yine train, sağ tarafta da test setlerimiz var. İki şekilde birebir aynı çıkmış Stratified kısmında. Yani bu da demek oluyor ki aslında train ve test setleri istatistiksel olarak aynı dağılıma sahip. Şimdi aslında Stratified Sampling'i bir adım ileri taşıyoruz. Daha önce sadece hedef değişkenini, yani deposit kolonunu dikkate alarak yapmıştık örneğimizi. Ama gerçek hayatta bazen birden fazla faktörü aynı anda korumak gerekebilir. Örneğin burada hem müşterinin mesleğini hem de hedef değişken deposit'i birlikte tabaka olarak alıyorum. Mesela burada bu modelin eğitiminde her meslek grubunun hem yes hem de no örneklerini orantılı şekilde görmesini sağlar. Böylece örneğin mesela management grubundaki müşteriler test setinde fazla, train setinde az kalmaz. Burada kodun başında yeni bir kolon oluşturuyorum strata row olarak. Böylece her satır meslek ve hedefin birleşimiyle benzersiz bir tabaka kimliği sağlıyor bana. Burada minimum count 5 diyorum. Aslında burada dememin sebebi küçük bir eşik belirledim. Yani diyorum ki job ve deposit kombinasyonunda 5'ten az müşteri varsa o tabakayı nadir tabaka olarak işaretle bana diyorum.
Yani mesela job örneğimizden gittiğimiz için söylüyorum. Çok spesifik bir meslekte 5'in altında örneklemin içerisinde data varsa sen aslında bu örneklemin içerisinde bu datayı exclude ediyorsun.
Evet, başka bir gruba alıyorum. Nadir tabaka diye ayrı bir grupta tutuyorum bunları. 5'ten az örnek varsa bunu değiştirebilirsiniz. Artık sizin çalışmanıza bağlı olarak değişebilir.
Çeşitliliğe, çalışmanızın büyüklüğüne vesaire gibi şeylere göre değiştirebilirler.
Evet, mesela burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Bazı tabakalar çok küçük olabilir. Mesela Student Yes sadece 2 kayıt içerebilir. Burada Stratified Split test setine en az bir örnek düşmesini istiyor. Eğer yukarıda da bahsetmiştim hatta bundan. Eğer yeterli kayıt yoksa hata alıyoruz. O yüzden nadir tabakaları da tek bir other grubunda topluyoruz ki bu adım işlemimizi stabil hale getiriyor. Yine yukarıda yazdığımız check stratify feasible fonksiyonuyla kontrol sağlıyoruz bu adımda. Ve sonucumuzu inceliyoruz şu an. Ve sonucumuzda aslında train test setlerinin job dağılımları birebir aynı gelmiş. Yani sadece deposit oranı değil, her meslek grubundaki yes ve no dengesi de korunmuş olmuş. Örneğin management grubuna bakıyoruz. Her iki sette de %23.1. Teknik kısmında %16.2. Mesela admin grubunda %12.2 oranında yer alıyor.
Bu da bize aslında şunu sağlıyor. Model eğitimi sonrasında hem meslek dağılımı hem de hedef değişkenin dağılımını koruyarak çok daha temsil gücü yüksek bir veri bölme işlemi sağlıyoruz. Benim bugün anlatacaklarım bu kadardı.
Çok teşekkürler, ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Bugün Ceyda ile birlikte örnekleme yöntemleri ve özellikle de stratified sampling üzerine sohbet ettik. Sizler de sorularınız varsa veya yorumlarınız varsa aşağıya bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın, veriyle kalın.